Manchester United iç sahada oynadığı maçlarda rakiplerine oyun yapısını kabul ettirebilen bir yapıda. Topu rakip yarı sahaya yerleştir, oyunu genişlet ve kanat akınlarıyla baskıyı kur. Bu sezon Old Trafford'da oynadıkları maçların çoğunda rakipleri ilk 25 dakikada ceza sahasına hapseden bir United var. West Ham ise deplasmanda savunmayı çok geriye yaslıyor. Pres kalitesi düşük olduğu için topu uzun süre kendilerinde tutamıyorlar. Bu durum United'ın oyunu tamamen domine ettiği bir senaryoyu doğuruyor. Tam da bu yüzden ev sahibi kazanır seçeneği güçlü duruyor. United öne geçtiğinde oyunu tutabilen bir yapı sergiliyor. West Ham ise geri düştüğünde düzeni bozulan bir takım haline geliyor. United'ın iç sahadaki gol ortalaması 2 gol bandına yakın. Rakip ceza sahasına giriş sayıları yüksek, özellikle kanatları kullanarak sürekli şut pozisyonu üretiyorlar. West Ham'ın deplasmanda rakiplerine çok fazla şut imkanı tanıması da eklenince ev sahibinin en az 2 gol bulması oldukça makul bir tahmin oluyor. İlk yarılarda topa sahip olan takım genelde United. Kanat oyuncularının çizgiye inen profiller olması, yapılan ortalar, savunmanın son anda dokunup çıkardığı toplar ve bloklanan şutlar derken United'ın ilk devrede korner üstünlüğü çok doğal bir sonuç haline geliyor. West Ham'ın ise ilk yarılarda genelde rakip sahaya gidemeyen bir yapısı var. Bu yüzden ilk yarı ev sahibi daha çok korner atar. Tahmini maçın temposuyla çok uyumlu. Özetle United oyunu kurar, baskıyı kurar, ilk devre kornerleri toplar ve maçı hem skor olarak hem de tempoyla kontrol altında tutar. Bu üç tahmin aynı senaryonun parçaları gibi duruyor. Antalyaspor bu sezon özellikle topu rakip yarı sahada tutma konusunda ciddi bir gelişim gösterdi. Silifke gibi amatör seviyeden gelen bir takım karşısında oyunun tamamını kontrol etmeleri zaten beklenen bir durum. Silifke savunması liginde bile geriye çok yaslanan ve baskı geldiğinde dağılabilen bir yapıdayken, Antalyaspor'un fizik kalitesi ve oyun temposu bu farkı daha da görünür kılacaktır. Bu yüzden Antalyaspor en az 2 gol atar tahmini aslında güç farkının doğal bir sonucu. Antalyaspor şu sezon tempoyu artırdığında ceza sahasına rahat giriyor. Özellikle kanatlardan ürettiği pozisyonlarla bu seviyedeki rakiplere karşı çoğu maçta skor almakta zorlanmıyor. Erken gelebilecek bir gol, ikinciyi çağıran türden bir oyun düzeni yaratır. Silifke Belediyespor kendi yarı sahasında kalmayı tercih eden bir takım. Pres gücü düşük, topa müdahale derinlerde yapılıyor. Bu da Antalyaspor'un ilk 45 dakikada sık sık çizgiye inmesine ve üst üste ortalar denemesine yol açar. Savunmanın panikle uzaklaştırdığı toplar, bloklanan şutlar ve kenar baskısı Antalyaspor'un ilk yarı en az 3 korner seçeneğini gayet makul hale getiriyor.
Antalyaspor'un oyunun iki yarısına yayılan bir tempoyla oynaması önemli. Özellikle bu tarz maçlarda ikinci yarıda rakip tamamen yoruluyor. Orta saha kanat arasındaki boşluklar belirginleşiyor ve Antalyaspor ikinci devrede hem şut kalitesini artırıyor hem de daha fazla ceza sahası girişi yapıyor. Bu da Antalyaspor'un her iki yarıda gol atması ihtimalini destekleyen en güçlü detaylardan biri. Kısacası maçın genel senaryosu Antalyaspor'un üstünlüğü üzerine kurulu. İlk yarıda baskı, korner, ilk golün ardından oyun açılır, İkinci yarıda boşluklar daha da artar. Tahminlerin her biri bu senaryonun birer doğal sonucu gibi duruyor. Genk bu sezon özellikle iç sahada temposu yüksek oynayan takımlardan biri. Orta saha geçişleri hızlı, kanatlar sürekli içeri kat ediyor ve ceza sahasına giriş sayıları lig ortalamasının hep üzerinde. Anderlecht ise deplasmanda geri çekilip bekleyen bir takım değil, tam tersine topu istediğinde kullanabilen, rakip sahada çoğalabilen bir yapıları var. İki takım da oyunu geriden kurmak yerine önde oynamayı sevince maçın doğal olarak gol aksiyonu yüksek oluyor. Genk savunmada zaman zaman geniş boşluklar bırakıyor. Anderlecht ise bu boşlukları çok iyi değerlendiren bir hücum hattına sahip. Ters taraftan bakınca Anderlecht'in savunması da deplasmanda kırılgan. Baskı yediklerinde çizgi hala geri kaçıyor. Bu yüzden Genk'in gol bulması neredeyse garantiye yakın bir senaryo. Bu denklemde karşılıklı gol var tahmini kendini çok belli ediyor. Anderlecht zaten gol atmadan maç bitirmeyen bir yapıya sahip. Genk ise özellikle bu tarz büyük maçlarda iç sahada ritim yakaladığında mutlaka karşılık veriyor. Oyunun iki tarafında da gol tehdidi var. Maçın uzun süre dengede gidip iki takımın da pozisyon bulduğu bir atmosfer oluşur. Maçın yüksek tempoda oynanacak olması ve her iki takımın da gole yakın takımlar olması sebebiyle bu maçta en az 3 gol olması beklenen bir senaryo olacaktır. Kısacası bu maçta tempo yavaşlamaz, iki takım da risk almaktan çekinmez, hem oyun tarzları hem de sezon performansları gol diye bağırıyor. O yüzden en az 3 gol plus karşılıklı gol bu maçın en olası tercihleri.